Dün de harika bir ortamda çok güzel e, protokolümüzün de katılımıyla hep birlikte bir kitap okuma etkinliği gerçekleştirdik. Burada amaç tabii görüntü vermek değil, kitap okumanın önemine vurgu yapmak ve size bu güzel davranışı kazandırmaktı. Umarım bu amacımıza sizler hayatınızda güzel bir okuyucu olursanız ulaşmış oluruz. Bugün de bunun sınavını gerçekleştireceğiz. Hepinize başarılar diliyoruz. Ee, bu anlamda emeği geçen arkadaşlarımıza da huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum. Sınav bittikten sonraki değerlendirme de sizde malum. Bütün okullarımızda, bütün okullarımızdaki tüm öğrencilerimizin bu etkinliğe katılarak kitap okumaları, orada bir yarış olması, arkasından da gelip ilçemizde böyle bir yarış olması özellikle önemli. Buna katılmak önemli. Yani herkes birinci olabilir mi? Olabilir. Bizim gönlümüzde olabilir. Bizim gönlümüzde hepiniz birincisiniz. Ama neticede bir eğer bir değerlendirme yapılacaksa mutlaka bir, iki, üç belirlenecek. Bunu çok önemsemeyin lütfen. Sizlerin dünkü etkinliğe katılmış olmanız, bugün gelip burada bu medeni cesareti göstermiş olmanız bizim için çok önemli. Bu anlamda e, sizi teşekkür ediyorum. Sizlere, ailelerinize teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerinize teşekkür ediyoruz. İnşallah bu etkinliklerimiz devam etsin. Ama en önemlisi hayatınız boyunca kitap okuma davranışını mutlaka devam ettirin. Sizden tek ricamız bu. Nasılsınız? beş dakika sonra sınavda sınavımız başlayacak. Etkinliğimizin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Malumunuz olmak üzere geçen yıl da yapmıştık. Ama geçen yıl bir farkla bu yıl farkındaysanız eğer, takip ediyorsanız eğer, e, İl Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcımız, Belediye Başkanımız, Kaymakamımızın katılması, sizlerin aranıza gelerek sizlerle, bizlerle beraber, çimlerde oturarak bizlerle beraber yarım saatlik etkinlikte kitap okumaları, çalıştılar, sorular hazırladılar. Kaç gündür bununla ilgili emek harcıyorlar. Onlara da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah bu etkinliğimiz gelecek yıllarda en iyi şekilde devam edecektir. Ee, sizi hazırlayan öğretmenlerimizi, yöneticilerimizi, ailelerinizi, her şeyden de sizi kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Adınızı, soyadınızı, okulunuzu direkt yazın. Adını soyadını yaz öncelikle.
Avantaj sağlayacaksa oraya geçmek istersen geç. Orada istiyorsun. Tamam. Abi istersen hemen bir
Geçmiş olsun. Ee, ne zaman kırdın kolunu?
Evveli gün. Dünden önceki gün
İki gün önce kırdın ama sınava geldin değil mi? Evet. Kitap okumayı seviyor musun? Peki buradan arkadaşlarına ne mesaj verirsin kitapla ilgili?
kitap çok.
Evet. Yani bu acına rağmen geldin, sınava giriyorsun. Ki başarılar diliyoruz sana.
Bas. Bir de başladığı zaman bütün alırsın. Bir çocuğumuz daha var.
Sana da geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
E, nasıl kitap okumak?
Güzel.
Sınava da geldin. Evet. Başarılar size.
Teşekkür.
Kitap okuma yarışması ile ilgili sınavımızı şu an başlatacağız. İkincisini yaptığımız bu sınavımız hepimize hayırlı olsun. Hepinize başarılar diliyoruz ve sınavımızı başlatıyoruz. Başlayabilirsiniz.
Başlayın çocuklar. Başarılar hepinize.
Evet, size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Merhabalar. Burada İstanbul'da. Bu yıl geçen yıldan farklı olarak ne yaptık? Dünkü canlı kitap okuma etkinliğini gerçekleştirdik Sümer'de. Sizlerin de katılımıyla. Çok güzel bir etkinlik oldu biliyorsunuz. İl Milli Eğitim Müdürümüz, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, Kaymakamımız, ilçe kaymakamımız, belediye başkanımız etkinliğimize katıldı. Kitap okudular. Beraber kitap okuduk. Çevrenizdeki insanlara da kitap okuma alışkanlığının mutlaka kazanılması gerektiğiyle alakalı örnek olmaya çalışın. Sizden isteğimiz. Öncelikle katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Yarışmaya katılıp okulunuzda birinci olduğunuz için. Alçıya aldırmışlar. Buna rağmen değişiklik yapılabilir, yedekler gelebilirdi ama çocuklarımız olmaz, biz kendimiz gideceğiz sınava diyerek şu an sınava tek kolla, kolları alçıda gelip katıldılar. Bu çok güzel bir şey. İnanın çok güzel bir şey. Neden? Çünkü o kadar inanmış ki vermiş olduğu emeği kaybetmek istemiyor. Hayatta da böyle yapalım. Bir işle alakalı bir yola çıkmışsanız mutlaka onu edinceye kadar ne gerek?
Aynı durum diğer komisyon. Bir tanesi erkek, geri kalan tüm beşi kadın. Evet.
Ama o onu şöyle değerlendirebiliriz. Ama süre başkanına gelirse onu alırız. Hepinize öncelikle katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Dün de canlı bir etkinlik gerçekleştirdik. Güzel olması daha da pekiştirir güzelliğini. Özellikle protokolün katılımı çok önemliydi bizim için. Bizim amacımız o. Yoksa sadece o sembolik görüntü değil. Dolayısıyla yaymanız anlamında örnek olmanız bizim için değerli. Ve on birinci sınıfsınız. Gelecek yılda Allah nasip ederse hayatınızı şekillendirecek olan üniversite sınavı sizi bekliyor.
Ee, Üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Hemen e, isimlerimizi yazalım, okullarımızı belirtelim mutlaka. En arkada. İlla ki hani ilk sayfaya da kendiniz yazmak isterseniz. İşaretlemeleri üzerine yapalım.